Mersin'in incisi Anamur'dan herkese merhaba. Şimdiki rotamız Anamur.
Merkezde böyle ücretsiz bir otopark var.
Minnoş'u park ettik. Hemen sahil şeridi var. Anamur'da çok fazla karette karettalar, deniz kaplumbağaları var. Onların denk gelir miyiz bilmiyorum. Mayıs ve Haziran ayında kuluçkaya yatıp sonrasında da Temmuz'un yirmisinden itibaren diyorlar ama havanın fazla ısınmış olmasından dolayı erken büyürler mi? Umudum, isteğim var yani. Umudum da var. O yüzden bilmiyorum. Hep şimdi Ali gösterir. Gördüğünüz bir deniz kaplumbağası yuvası. Çıkar mı ki yakınlarda? Bugün yarın.
Bugün yarın çıkmaz.
Hmm.
Ve ara ara bak dört beş tane görüyorum ben. Demek ki bayağı bir buraya yumurtluyorlar bu sahillere.
Hala.
Ve Temmuz sonunda mı?
yirmi Temmuz'dan itibaren çıkıp denizle kavuşuyorlarmış.
Evet. O zaman bir de denize bakalım. Biz kavuşalım denize.
Olur. Şimdi buralar. Şuraya terliğimi çıkarayım. Bak orayı çevirmişler ha. Burada girmek yasak mı ya?
Hayır ya, girmek yasak değil.
Hani belki buralar hep böyle
Oo, su güzel sıcak.
Ama Anamur'da, yani daha doğrusu Akdeniz sahillerinde denize ya çok erken gireceksiniz ya da çok geç bir saatte. Öğlen saatlerinde biraz dalga oluyor ve etrafta kumluk olduğu için, dibi de kumluk olduğu için hafif böyle görüntü maviden griye dönüyor ama pis değil. Topraktan dolayı. Hop diye ben de geldim.
<laughs> Ben de kamerayı bırakıp dalayım. Hemen deniz şurada. Yüzdük. Oradan kumsaldan geldik. Burada güzel bir park var böyle.
Evet, şuraya çeşme koymuşlar. Ayaklarınız çok kum oluyor çünkü deniz ince kumlu olduğu için. Bu çeşmeden ayaklarınızı yıkıyorsunuz.
Evet. Bir de buralarda böyle kamelyalar falan da var.
Sonra
Çocuk parkları var.
evet, çok güzel.
Buralarda oturup yemeğinizi falan yiyebilirsiniz. Biz daha önce geldiğimizde burada kahvaltı yapmıştık.
Evet, hem de yere böyle hasırı serdik, yerde yapmıştık.
Ağaçların altında. Aha, evet.
Çünkü orasına, orası gölgeydi.
Aynen.
Güneş gelmiyordu.
Şimdi o zaman karavanımıza doğru gidelim.
Bir çay mı yapalım, ne yapalım?
Yapalım çünkü sabah tüpümüz bittiği için çay içmemiştik. Şimdi bence bir çay yapalım.
Ve şu yeşilliklerde bir kamelyada çayımızı içelim.
Aynen. Kamelya olur ya da hasırımızı sereriz.
Ha, olur. Tamam.
O da olur.
Oo, o neydi öyle?
Sıcak havası. Şimdi
Çayımızı demledikten sonra termosumuza.
koyuyoruz. Sıcak kalıyor. Hem de uzun süreli. Yeniden ısıtmak için uğraşmıyoruz.
Şimdi burada bir sürü hazırlıklar görüyorum.
Ara öğün.
Acıktık mı?
Evet ya. Bugün çok hamur yedik aslında.
Ama hamura doymuyoruz.
Börek falan. Ama doymadık ve o yüzden de Ali'yi kandırdım. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
<laughs> Tost. Yanına domates, salatalık. Şöyle.
Manzaramız bunlar gibi kızardı.
Evet. Bir tarafını yağlıyorum.
Tamam.
Bir tarafını yağlamıyorum.
Tamam. Az kilo alalım. O zaman.
Afiyet olsun.
Evet Fatma Hanım, bir iki saat geçti. Biraz önce bir tost yemiştik. Koca koca. Şimdi nedir bu?
Bu kendisi dün aldığımız Silifke yoğurdu.
Oo.
Yoğurtçu Zekeriya'dan aldığımız. Şimdi ben de çevireyim mi?
Çevirme.
Deneyeyim mi?
O kadar biraz sulanmış gibi çünkü bizim dolabımız çok eksilerde değil ya.
Biraz sulanmış. Yok ya. Dur bak şu suyu gitsin. Açıyorum.
Evet, kaldır bakayım yavaşça. Evet. Hala kalıp gibi duruyor.
Aynen.
İki gündür dolapta gezdiriyoruz ve bizim dolabımız on derece falan en fazla. Yani ayarını öyle yapıyoruz.
Ona göre ayarladık.
Daha da eksilere gider ama şu alışına da bir bakayım bir dakika.
Şimdi bak bakalım.
Nasıl yoğunluğu?
Bak.
Oo, çok güzel.
Üç kaşık kafi mi?
Bir tane daha koy bari ya. Madem.
Hı.
Of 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 of, bakar mısın? Bu ne şimdi? Ne yemeği bu? Akşam mı?
Ara öğün.
Ara, aranın arası mı?
Akşam ya bizim bugün dengemiz bozuldu. Normalde biz iki öğün besleniyorduk.
Feleğimiz şaştı.
Sabah kahvaltı, akşam da yemek yiyorduk.
Bugün kahvaltıyı düzgün yapamayınca.
Bugün kahvaltıyı geçiştirme gibi yaptık. Aslında bayağı yedik yani. Börek vardı.
Sen kendine biraz fazla mı koydun?
Hayır, benimki biraz cıvık altları. O yüzden erimiş olan.
Ha, tamam. Hemen ben de gözden kaçmadı, tamam.
<laughs> Yak yak.
Yakalandım.
Dört kaşık dört kaşık hepimizin.
Tamam.
Bunları
Masada bir de bir şey daha görüyorum.
bal,
Of.
yoğurt resmen kaymak gibi olduğu için
Evet. Şöyle karşınıza geçeyim.
biraz da vücudumuzun tatlıya ihtiyacı var.
Ben tatlımı alıyorum zaten.
Ya, o zaman sana koymayayım bal.
Biraz koyacağım.
<laughs> Şöyle. Of. Var ya, bunun üstüne biraz da ceviz.
Tuz. <laughs>
Yo, ceviz.
Ha, yok mu öyle bir şeyimiz?
Bademimiz var da şimdi kırmayalım.
Ha.
Hmm. Kafi.
Tamam, yeter. Manzaramız yine çamaşır manzarası ama şöyle yukarıda deniz gözükmüyor.
Çamaşır.
Artık kararmış ama.
Ya çeşme bulduğumuz zaman tuzlandıkları için hemen bir böyle suya batırıyoruz.
Tabii.
Yoksa çok şey oluyor.
O zaman ikinci ara öğünümüz kutlu olsun.
Katılaşıyor. Bize afiyet olsun.
<laughs>
Şöyle bak şimdi.
Bak bakalım dünkü kadar lezzetli mi?
Evet.
Aynı tat mı? Aynı kaymakımsı tat mı?
Aynen.
Tamam. Afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun.
Gündüz bu otopark bomboştu.
<laughs>
Millet demek ki akşam da şeye geliyor. Buralarda takılmaya geliyor herhalde. Canlı canlı müzikler de başlamış. Burada bir çocuk oyun alanı var. Bakalım Anamur geceleri nasılmış.
Vallahi arabanın, yani karavanın içerisinde otururken canlı müzik sesleri gelmeye başladı. Bayağı akşamı gündüzünden daha hareketli bence Anamur.
Hemen. Oo, baksana saat kaç?
Buralar bomboştu. on.
Onu geçti saat. Saat onu çeyrek geçiyor. Buralarda
Bütün Anamur sahil kenarına inmiş oldu.
evet. Hava da güzel, serin esiyor.
Çocuklar tepeye kadar tırmanıyorlar, o değil mi?
Evet, oyun kalesi. Çocuklar için bir alan daha var. Biraz yürüyünce oraya geldik. Genelde işte şey, Çocuklara yönelik eğlenceler.
E tabi aşağı getirdin, o direkt yürümez ki.
Tabii. Oo, buralar ne kadar kalabalık ya. Baksana. Bu ne? Tantunici mi? Ha, burada bir dondurmacı vardı. Biz bir kere buradan dondurma almıştık değil mi? Yani önünde böyle çok kuyruk vardı o zaman da. Biz de kuyruk var diye sıraya girdik. Dondurma aldık buradan ama
Hayır, mavi köşeden almadık. Biz şöyle bir mekandan almıştık.
öyle mi? Burada değil miydi?
Ee,
Burayı deneyelim mi? Ama sıra çok değil mi? Dönüşte bakalım.
dönüştü bakalım.
Baksana dondurma sırası bu. Bu yolda gündüz trafiği açıktı. Akşam evet, hafta içi olmasına rağmen şeyi kapalı.
Şimdi kapatmışlar.
Trafiğe kapalı. İnsanlar yürüyor, bayağı geziyorlar. Çok güzel bir dolunay var. Ama kameraya ne kadar yansıyacak bilmiyorum. Artık gözünüzde canlandırın yani. Şurada çok güzel. Bir tane mekanda da fiyatlar şöyle. Çay on, meşrubatlar otuz, Türk kahvesi otuz, ayran on beş, gözleme elli gibi. Yani kahve ucuz çünkü kahve elli lira falan her yerde. Şu anda burada otuz liraysa Türk kahvesi bence fena değil. Tek tekne turu soruyoruz.
Aynen.
üç yüz elli yemekli.
üç yüz elli yemekli, sabah onda çıkıp akşam dönüyor. Sonra akşam beş buçukla sekiz arasında varmış iki yüz lira.
Tamam.
Bir de akşam sekiz ile on arasında varmış, o da yüz lira.
Yok yani bize tam gün olanı şey. Tekne turları da üç yüz elli lira arkadaşlar, yemekli.
Aynen.
Bence tekne turu fiyatı da fena değil.
Değil, yemek de varmış.
Nerede altı yüz liraydı? Bir yerde. Kaç paraydı? Bugün konuştuk ya.
Hatırlayamadım ya, nereye gittim. Bugün dalma altı yüz liraydı Mersin'de.
Ha, dalma altı yüz liraydı. Tamam. üç yüz elli lira fena değil. Ne yapalım? Gitmek ister misin?
Bakalım düşüneceğiz.
Bir düşünelim mi?
Şurada da birileri var.
Başka bir yine tekne turu var. Sabah on, akşam on altı, yemekli üç yüz elli lira. Bir tane de broşür aldık, bunu inceleyelim. Sabah onsa dokuza gelsek olur herhalde değil mi?
Yemekli turumuz.
Teşekkür ederiz.
Yarın
<laughs> Biz bir çılgınlık yapalım dedik. Buradaki güzergahı çok fazla bilmiyoruz zaten. Bir tekne turuna çıkalım. Bakalım nerelerde nasıl koylar var. Görelim istedik.
uzun zamandır da tekne turu yapmamıştık.
Aynen, yaklaşık iki üç yıldır da tekne turuna gitmiyoruz. En son tekne turuna da Batıkşehir, Kekova'da gitmiştik.
Hmm.
Evet.
O zaman sabah tekne turunda.
Görüşmek üzere.
Günaydın. Te- tekne turu için hazırız.
Herkese günaydın.
Biz
Bu shuttle mı oluyor bunlar?
shuttle gibi bir şey. Bu araba bizi şeye götürecek.
Limana, Bozyazı limanına. Oradan teknelerimize bineceğiz ve denizin o eşsiz sularına gideceğiz.
Keyfini. Aracımız V I P. Üstü açık. Şöyle bir koltuğu var. Sanki bizim kendi arabamız gibi ha.
Aynen.
Karavan turu yapıyoruz arkadaşlar.
Değerli misafirlerimiz, Nomia döneminde tekrar onarılmıştır. Kale bin dört yüz elli yılında Karamanoğulları Beyliği döneminde Bölge Beyi Karamanoğlu Mahmut Bey tarafından onarılmış ve kaleye müreffeh anlamına gelen Mamure ismi verilmiştir. Ayrıca Mahmut Bey kale içinde bin üç yüz bin üç yüz sekiz yılları arasında bir cami inşa ettirmiştir. Kale bin dört yüz altmış dokuz yılında Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Ayrıca on beşinci, on altıncı ve on sekizinci yüzyıllarda onarıma tabi tutulmuştur. iki bin beş yüz yıllık Mamure Kalesi, Akdeniz kıyısında en iyi şekilde korunmuş Orta Çağ kalelerinden birisidir. Zafer kazanan Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Karamanoğulları
Onlar da hep oradan atlayacak sonra.
İlk molamızı verdik. Aha biri atladı.
Baba ufacıktı çocuk.
Minik ya da. Kaç yaşında bu ya?
Yedi.
yedi sekiz ancak.
Bu teknecinin torunu.
Evet. İşte burası Anamur merkez zaten.
Haydi.
Bizim karavan da şurada. Dün burada yüzüyorduk zaten. Bu sahilde yüzüyorduk. Bugün de tekne turuyla geldik.
<laughs> Yine bu sahilde yüzeceğiz.
Aynı yerde mola verdik. O zaman ne yapalım, yüzelim mi?
Yüzelim.
Hadi yüzelim o zaman. Burası Anamur burnuymuş.
Anemurium Antik Kenti'nde yemek molası verdik. Burayı biz daha önce gezmiştik.
Evet, çok güzel bir antik şehir. Çoğu yapı yok olma yolunda ama ben neye bayıldım biliyor musun? Tepedeki surlar duruyor. Biz demek ki biz insanlar ya da rüzgar mı çok şiddetli oluyor deniz kenarında oldu.
Evet. Olabilir. Hadi bakalım yemeğe inelim. Yemeğimiz
Şinitzel, köfte, makarna, domates salata.
ve su. O zaman
Afiyet olsun.
evet, tekne turumuzu bitirdik.
Bitirdik. Anladık ki
Tekne turu koyuyor.
Mersin'de koy yokmuş. Çünkü normalde yüzdüğümüz yerin az açığında yüzdük.
Yani Bodrum'da, Marmaris'te, Datça'da falan, Fethiye'de tekne turu yaptıysanız yapmayın.
Tekne turu yapmışsanız burada yapmayın. Çünkü limiti çok düşürmüş oluyorsunuz.
Evet.
Ve o yüzden de o sizi mutsuz ediyor. Çünkü hiç görmediğiniz bir yer değil yani yüzdüğünüz yerler.
Ama yine de şey, farklı bir etkinlik oldu.
Ha ama mesela çalışanlar falan çok kibar, çok anlayışlı, çok iyi.
Evet.
Onlarla alakalı bir problem değil bu. Bu koy olmaması Anamur'un coğrafi yapısından kaynaklı olan bir şey.
Anamur'un
Çünkü araçla gidemediğiniz koylar yok ama diğer yerlerdekinde hepsinde araçla gidemediğiniz yerlere deniz yoluyla gidip hiç görmediğiniz yerleri görüyorsunuz. Ama mesela şurada yüzdük dün.
tabii karavan zaten bizim orada. Burada mola verdi.
Aynen şurada mola verip orada yüzdük. Ya da mesela Anamurium'a gittik.
Neyse.
Bir geçen geldiğimizde.
Tabii karadan gitmek daha iyi Anamurium'a.
Aynen. Saatlerce gittik. Bir deneyimdi. Yaptık, bir daha yapmayız.
Güzel. Güzel. Fena değil.
<laughs>
<laughs>